Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak şöyle renkli ipimizle başlıyoruz. Renkli ipimle şöyle 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlk zincirin içerisine şöyle batıyorum. Bir zincir çektim. Bakın şöyle bir halka oluşturdum. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık, aynı halkanın içerisine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın burada ipimizi kopartmıyorum. Diğer rengimi alıyorum. Beyaz ipimle şöyle bir zincir çektim. Burada ilmeğin içerisinden geçtim. Şöyle köşe noktasına batıyorum. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Bakın buradaki ipimiz bu tarafta. Çeviriyorum. İlmeğimi genişlettim. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir. Bunu ikili olarak kapattım. Bir zincir çektim. Burayı köşe olarak seçiyoruz. Sayıyoruz. Buraya bir tane tekli fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, bir ikinci fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Bakın buradaki fıstık dibine bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim.
Tepeye bir, dibine bir, bir sonraki fıstık tepesine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Hepsini kapattım. Bir zincir çektim. Burada bir tane arttırma yapıyoruz. Bir tepeye, bir dibine, ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Buradaki iplerimizi şöyle içeri alalım. Beyaz ipimi burada bırakıyorum. Bakın renkli ipimin olduğu kısma tam beyazla renkli ipimin <clears throat> arasındaki boşluğa girdim. Bir zincir çektim. İlmeğimi buraya zincir 2, 3, 4 tane çekelim. Bakın buradaki ilk yaptığım şöyle fıstığın tepe noktasına batıyorum. Buraya sabitledim, bir zincir çektim. Şöyle saydığımız zaman 1, 2, 3 tane bu tarafta, 1, 2, 3 tane de bu tarafta yatay fıstığımız var. Şimdi bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe olan kısma geldik. Bu kısımda bir tepeye, bir dibine kapattım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir, bir, ikinci fıstık dibine batıyorum. Bir fıstık. Buraya batıyorum. Bir sonraki fıstık dibine batıyorum. Buraya da bir tane fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim.
Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Tekrar üçlü olarak devam ediyoruz. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya. Bir tepeye, bir dibine, bir karşıya, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, şöyle dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bakın sayalım yine 1, 2, 3, 4, 5. Bu tarafta 1, 2, 3, 4, 5 de bu tarafta yatay fıstığımız var. Şimdi renkli ipimizi bırakacağız. Diğer rengimize devam edeceğiz. Bunun için bakın bu şekildeyken 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle renkli ipimin içinden geçtim. Çeviriyorum. Köşe noktasına sabitledim. Bir zincir, bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar yine üçlü olarak şu köşe kısmına kadar gelelim. Evet arkadaşlar şöyle köşeye kadar geldim. Burada tepeye bir fıstık, kapatmıyorum, dibine batıyorum, bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, bir ikinci fıstık dibine batıyorum, bir fıstık. Bir sonraki fıstık dibine battım. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir.
Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar köşeye kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle köşeye kadar geldim. Burada yine bitiminde bir tane arttırma yapıyoruz. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın şöyle saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yatay fıstıklarımız var. Şimdi renkli ipimize geçiyoruz. Bakın diğer uçta. Şöyle tığımı buraya batırıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buradaki fıstık tepesine ipimi sabitledim. Bir zincir, bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir, karşıya bir, üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar şöyle şu yukarı, şu köşe kısmına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle köşeye geldim. Burada bir tane tepeye, bir tane dibine yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepeye bir, bir ikinci fıstık dibine batıyorum. Bir fıstık, bir sonraki fıstık dibine battım. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Yine üçlü olarak devam ediyoruz. Bakın buraya kadar arkadaşlar geliyoruz. Köşeye kadar gelelim. Daha sonrasını yine birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma geldim. Burada yine arttırmayla devam ediyorum. Bir tepeye, bir de dibine. İkisini birden kapattım. Şimdi beyaz ipimizle devam edeceğiz.
1 2 3 zincir çektim. Renkli ipimin içinden geçtim. Bir zincir köşe noktasına sabitledim. Tekrar bir zincir, bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir. Burayı da arkadaşlar aynı şekilde burada yine arttırmamızı yapalım. Sıra sonumuza gelince de yine aynı şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle köşe noktasına kadar gittik. Orada yine arttırmamızı yaptık. Burada da en sonda da yine arttırmamızı tamamladık. Bunun gibi toplamda şöyle 6 parçamız olacak. Bakın şu şekilde şöyle birleştirme yapacağız. Evet, bakın bu şekilde birleştirmemizi yapacağız. Bunun için renkli ipimi şöyle alıyorum. Renkli ipimle bir tane şöyle zincir çektim. Bakın şöyle motiflerimin bakın ters kısımları şöyle iç içe olacak. Köşe kısımlarına ipimi sabitliyorum. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar sabitliyorum sağlam olması için. Bir zincir, buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir sonraki fıstık arasına iki motifin de aynı hizada olmasına dikkat edelim. Bir zincir, tekrar buraya bir fıstık. Kapattım. Bir sonraki fıstık arasına. Kapattım. Bir zincir, bir fıstık. Kapattım. Bir sonraki fıstık arasına tekrar bir fıstık, kapattım. Bir sonraki fıstık arasına tekrar bir zincir, bir fıstık, Tekrar bakın şu şekilde birleştirmemizi yapıyoruz. Tekrar buraya bir fıstık kapattım. Bir sonraki fıstık arasına bir zincir, bir fıstık kapattım. Bir sonraki fıstık arasına tekrar bir zincir, bir fıstık, bir sonraki fıstık arasına sabitliyorum. Bir zincir, tekrar bir fıstık kapattım. Şöyle köşe noktasına sabitledim. Bakın bu şekilde. Burada arkadaşlar yaptıktan sonra diğer motifimizi alalım. Burada da yine köşe noktasına şöyle aldım. Bir zincir, aynı şekilde tekrar batıyorum. Bir zincir, buraya yine aynı şekilde bir fıstık yaptım, kapattım. Bir sonraki fıstık arasına sabitledim. Bir zincir, bir fıstık, kapattım. Bir sonraki fıstık arasına sabitledim. Bakın arkadaşlar bu şekilde, bakın birinci ve ikinciyi yaptık. Şimdi diğer motifimizi yapıyoruz. Onu da buraya kadar yapacağız. Aynı burada gösterdiğim gibi bu şekilde bu köşe, şu köşe kısmına gelene kadar yapacağız. Burada ipimizi kopartalım. Daha sonra buraya sabitleyip diğer motifi alarak burada aynısını yaptığımız gibi yapalım. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Bütün dilimleri şöyle birleştirdim. Şimdi en son kısımdayız. Burada bakın şöyle burada köşe noktasındayım. Tam buradayım. Ve buradaki dilimin de tam ortasına şöyle batıyorum. Yine ikisini üst üste tuttum. Aynı yere bir defa daha batıyorum.
Bir zincir çektim. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir fıstık kapattım. Bir sonraki fıstık arasına sabitledim. Bir zincir, tekrar bir fıstık kapattım. Bir sonraki fıstık arasına. Bu şekilde arkadaşlar şöyle köşe kısmına kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle birleştirme yaptıktan sonra ipimi kopartmıyorum. Şöyle renkli ipimle bir sıra şöyle bir fıstık yapıyorum. Kapatıp bir sonraki fıstık arasına sabitliyorum. Bir zincir, bir sonraki fıstık arasına bu şekilde kenar oyası yaptım. Sizler isterseniz başka kenar oyası da uygulayabilirsiniz. Bir fıstık kapattım. Bir sonraki fıstık arasına bir zincir, bir fıstık kapattım. Bir sonraki fıstık arasına sabitledim. Bir zincir çektim. Bir fıstık, bir sonraki fıstık arasına. Kapattım. Tekrar. Bakın ilk başlangıçta yaptığım fıstık dibine <clears throat> sabitledim. Bir zincir, burada ipimi koparttım. Bu şekilde etrafını tamamlayalım. Bakın bu şekilde. Şu ortası içinde bakın şöyle bir şuraya ufak bir beyaz ipimizle fıstık yapalım. Şöyle 1 2 3 zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batıyorum. Buraya bir fıstık.
Kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi koparttım. Bakın tam ortaya şuraya. İki taraftan şöyle düğüm atıyorum. Daha sonra şu fazlalığı alırız. Bakın bu şekilde çok kolay, çok da güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.